InDesign programını kullanan kişiler gerçekten piyasada çok aranan kişilerdir. Örneğin ders kitabı, bir geometri, matematik gibi bir romanın, bir hikayenin tasarımında da çok çok ihtiyaç duyulan bir programdır.
Windows'un içerisine geliyorum. Page'e tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi buradan Page paneli açılmış oluyor. 1'den 16'ya kadar yapmış olduğumuz bütün çalışmaları buradaki küçük Page paneli ekranından görebiliriz. Bir yazı alanı oluşturdum. Sağa tıkladım. Hazır bir metin ekledim buraya. Bakın o görselin üzerine geldi bu metin. Ama ben bu metni atıyorum. Bu görselin etrafından geçmesini istiyorum. Yani düz bir yazı yazmaktansa estetikli bir tasarım yazı yapmak istiyorum. Bunun için ne yapabilirim? Şöyle bir şey yapabilirim. Çizmiş olduğum çizgiyi seçtim. Ve çizmiş olduğum bu görseli yukarıda gördüğünüz wrap kısmına tıkladım. Bakın yazım otomatikman o görselin etrafından geçti. Yani ben bu InDesign programını kendi kişisel özelliğime göre kullanayım. Ben bu kırmızı rengi göründüğümde programı kapatacağımı hızlı bir şekilde. Ya da Save as'e diyeyim ki ben buradan bunu ne yapalım? Yeşil yapalım. Yeşil yaptım ve OK dedim. File'e geldiğimde gördüğünüz gibi Save As kısmı yeşil oldu. Close kısmı kırmızı oldu. Yani kendi isteğime göre kişiselleştirdim.